Gören eden var mı ya? Nasıl çıktı bu yangın?
Terbiyesiz.
Gören eden var mı ya? Nasıl çıktı bu yangın?
Şu küçük buradaydı biliyor musun? Belediyenin oradaydı. Onu da
Ya. Bilmiyoruz ki kardeş, baksana ya, daha yeni yapıldı bu hizmetlere şeylere bak ya. Şuna bak ya, Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Bilmiyoruz ki kimin yaktığını işte, bilgi alamadık daha. Ben de şimdi yeni geldim. Ya Allah razı olsun belediye başkanımızdan falan, baksana bu hizmeti buralara götürdü. Şu güzelliğe bak ama işte baksana yerde bıraktı hevesimizi yok. Hevesimizi kursağımıza bıraktı.
Bak arkadaşlar 15 dakika olmuş itfaiye.
Biz de camın önünde oturuyorduk. Bir de bir annem dedi ki karşı taraf yanıyor dedi.
Ben gördüm kardeşler.
Baktık alevler içinde.
Dedim ki anam yangın var bakın dedim.
Hiç kimse de yoktu. Hiç yok. Kimse yoktu kardeşim.
Hiç kimse yok görmedim.
Yok, bir anda ateş aldı. Ama yaktı da kaçtı mı onu göremedik işte. Allah o da onun gibi yansın.
Çok da beri camın önünde oturuyorum.
Devletin yaptığı şu hizmete nankörlük yapıyor kimse.
Daha yeni mi yapılmış ya?
Yeni daha ya, yeni ya. Bir ay falan oldu işte buraya yapılalı.
Bir bana ha bu şey var ya buranın diyorum. Ora olmasa da.